Arkadaşlar.
Evet çocuklar, bugün bugün size yumurta aldım.
Bakalım.
A- Tamam geçin yerinize, geçin yerinize geçin.
Bence ben alayım önden.
Hayır, geç yerine, ben tek tek göstereceğim, bakacaksınız, tamam mı? Renk mor ist.
Ben bunu istiyorum.
Aha dünya mor bak.
Mor.
Gözlü yumurta bu senin, tamam mı? Geç.
Herhalde ikiye ayrılıyor.
Bilmiyorum bu kimin? Mavi kimindi?
Benim.
Mavi göz.
Kamera babam babam da yiyecek.
Göster kameraya, göster göster bak mavi gözünü.
Babam da yiyecek.
Mavi.
Ma.
Babam da kendine aldı.
Kırmızı kimindi?
Benim.
Ma.
Kırmızı da senin.
Babam da kendine aldı yeşil.
Bakayım. Evet, dünyanınki de mor, yeşil. Benimki.
Yeşil.
Benimki de yeşil.
Baba ver ilk baş bence seninkini açalım.
Tamam, benimkini önce aç. İkinci oraya geç otur, geç otur oraya. Orada açalım.
Baba gel göster. Acaba ne çıkacak?
Dünya sen de o sırada açsana kızın yumurtanı.
Önce abla bas.
Ben açayım mı?
Bu önce babanın içini açsın. Sonra eş ablamınkini aç. Önce
Acaba içinde ne çıkıyor ki bunun?